Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ali Muhammed. Evet arkadaşlar, bu seferki videomuzda başka bir konuyla karşınızda olacağız. Bize gelen bir takım yine sorulara cevap vereceğiz. Geçen videomuzda Gadir Hum'u işlemiştik. Bu arada bütün Müslümanların Gadir Hum bayramını kutluyoruz. Herkese mübarek olsun. Bu seferki videomuzda arkadaşlar mezhep konusunu soruyorlar. Mezhep var mı? Dinde mezhebin yeri nedir? Bunlara uyulması mı gerekir? Bunların peşinden gidilmesi mi gerekir? Mecbur muyuz, değil miyiz diye bir takım düşüncelere kapılmışlar. Bunları soruyorlar. Biz de bir bakalım bu mezhep nedir, neyin nesidir, kökeni nereden geliyor, niçin çıkartılmış? Şimdi mezheplerin kökenine baktığımız zaman, yani çıkış noktasına baktığımız zaman e, Peygamber aleyhissalatu vesselam, yani güya ehl-i sünnetin söylediği, yani bu kesin olan bir delil bilgi değil. Ehl-i sünnetin yani suni kitaplarında aktardığı bir bilgidir. Şöyle diyor. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Muaz bin Cebel'i e, Yemen'e gönderdiği vakit demiş ki ey Muaz, e, şimdi sen bir topluluğa gideceksin. Oradan senden fetvalar isteyecekler ve sana bir konuyla geldiği zaman ne yaparsın? Muaz diyor ki ben ya Resulullah elimden geldiği kadar Allah'ın kitabına bakarım. Diyor ki ya bulamazsan, Allah'ın kitabında yoksa. Diyor ki o zaman elimden geldiği kadar peygamberin sünnetine bakarım. Diyor ki orada da bulamazsan ne yaparsın? Bu sefer diyor ki benim elimden geldiği kadar kendi görüşüme göre içtihat ederim. Böyle bir rivayet getiriyorlar. Ve bu rivayetten artık yavaş yavaş dallar, budaklar sarkmaya başladı. Artık mezhepler kuruldu. Dört mezhep dedikleri hak mezhep. Halbuki başka kitaplarında dört, on ikiye de kadar da mezhepleri olmuş oluyor. Bir, bir dörtten fazla da mezhep yapmış. Ama onlar ne yaptılar? Dört tane kendine hak mezhep seçtiler. Dediler ki Şafii, Hanifi, Maliki, Hanbeli dördü haktır. Onun dışındakiler batıldır dediler. Batıl demeseler de uymadılar. Şimdi oradan rivayet geldi ve bu sefer dallara budaklara ayrıldı. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle bu içtihat konusu olan hadisin kaynağı sağlam mıdır değil midir ona bakacağız. Sağlamsa diyeceğimiz bir şey yok. Ama değilse o zaman diyeceğimiz çok şey var. Şimdi içtihatla ilgili bu rivayete baktığımız zaman bu rivayet kimden geliyor? Bir Müslümanın temel görevi nedir? Resulullah'tan gelen bir rivayeti araştırmasıdır. Bu rivayet gerçekten ondan mıdır? Ondansa bizim bir şey söylememize gerek kalmıyor. Önce bir bakıyoruz. Bu rivayet ehl-i sünnet kaynaklarında nasıl nasıl bir gözle bakılmışlar? Şimdi baktığımızda Bu rivayete, rivayet Haris adında bir şahıstan geliyor. Ve bu şahıs Buhari El-Esvat adlı kitabında diyor ki bu adamın sadece bu rivayeti getirmesiyle bilinen bir adamdır. Onun dışında diyor bu adam bilinmiyor. Onun için diyor ki böyle bir rivayet kabul edilemez. Zaten rivayetin geçtiği kitaplarda Darimi'de geçiyor. Bir de e, Ahmet İbni Hanbel'in Müsnet'inde geçiyor. Belki birkaç tane daha kaynakta geçebilir ama burada verilen kaynaklar bu kadardır. Diyor ki bu bir tek onunla bilindiği için diyor ki kabul edilemez. Onun dışında İbni Hazm da diyor ki bu adamın getirdiği rivayet kabul edilemez. Niye kabul edilemez? Onunla ilgili birkaç tane ayet getirerekten ayetlerle bu rivayeti çürütüyor. Zaten önemli olan husus da şudur. Ehli vicdan gereği nedir? Vicdanlı kesim ne yapacak? Gelen rivayeti Kur'an'a sunacak. Eğer ki Kur'an kabul ediyorsa biz de kabul ediyoruz. Kur'an kabul etmiyorsa biz de kabul etmiyoruz. İbn Hazm rivayeti söyledikten sonra şöyle diyor. Diyor ki bu rivayetin uydurma olmasının delili şudur. Birincisi diyor ki bir kere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle bu şey Kur'an'da yoksa demez. Çünkü yaş ve kuru apacık bir kitapta mevcuttur. Bu ayeti bildiği halde bu ayete karşı muhalif gidemez. İkincisi diyor ki şöyle bir ayet getiriyor. Size Rabbinizden inene uyun. Ne oldu? Rabbimizden inen neyse biz ona uymakla mükellefiz. Sonra bu Araf suresi üçüncü ayettir bu arada. Bu sefer başka bir ayette ne diyor? Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Maide suresi üçüncü ayet. Din kemale erdirdikten sonra, mükemmelini bulduktan sonra bu dinde yeni içtihatlar yapmak hiç kimsenin haddi değildir. Mükemmel olan bir şeyde eksiklik olur mu? Sonra başka bir ayet getirmiş. Allah'ın sınırlarını aşan kendi nefsine zulmetmiş olur. Talak suresi birinci ayet. Şimdi bu ayetler veya bunun gibi birçok ayet getirebiliriz ki e, ayrılmanın, bölünmenin, ihtilafa girmenin bu din için faydalı olmadığını görüyoruz. Çünkü parçalandıkça, bölündükçe sünnet unutuluyor, Kur'an'dan uzaklaşılıyor ve tamamen insanların kuvveti yok olup gidiyor. Zaten bununla ilgili başka bir ayette ne diyor? Enfal suresi, Allah'a ve peygamberine itaat edin, birbirinizle çekişmeyin, aksi halde güçsüz düşersiniz diye başka bir ayette var. Şimdi bu tarzda birçok ayet de getirebiliriz. Çok uzadık uzadıya da konuşabiliriz. Mezhep konusuna gelince, mezhep konusu dediğimiz şekilde eğer ki Kur'an'a ve sünnete uygunluğu varsa başımız üstünedir. Kur'an'a ve sünnete uygunluğu yoksa elimizin tersiyle iteriz.
Bunda da başka söylenecek çok fazla söz de yok zaten. Onların kalkıp eksiklerine, fazlalığına girsek, kimi bir hükmü farz kılmış, kimi haram etmiş, kimi vacip kılmış, türlü türlü fetvalara girmişler ve bunların hepsine de hak demişler. Arkadaşlar, hak birdir. Onun hakkın adı da Kur'an'dır. Ve peygamberin sünnetidir. Başka da yok. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı, diğeri benim ehli beytim diyor. Ha biz diyelim ki bu ehli beyti ehli sünnet camiasına göre diyelim ki sünnetim demiş diyelim. Sünnete göre de olsa, sünneti de ele almış olursak, bu şekilde de söylersek, söylenilen o rivayetin sünnete uygun olması lazım. Peki mezheplere baktığımız zaman bu dört mezhep Kur'an'ın neresinde var? Sünnetin neresinde var? Gelin çıkarın bakayım, nereden çıkartıyorsunuz? Bir takım uydurduğunuz rivayetleri getiriyorsunuz. Efendim e, bir ümmetimden bir şahıs çıkacak, ismi Ebu Hanife olacak, bilmem ne olacak ne olacak diye rivayetler getiriyorsunuz. Bunun Kur'an'la ne uygunluğu var? Kur'an'ın neresinde geçiyor? Arkadaşlar, bu Kur'an'a uyduğumuz sürece biz bir oluruz. Bu din mükemmel olur. Biz bu Kur'an'a uymadığımız sürece ayrılırız, bölünürüz, yok oluruz. Ve gazap üzerimize de vacip olmuş olur. Olmaz. Kur'an var, sünnet var. Başka da yok. Yani başka söze de gerek yok. Mezheplermiş, şuymuş, buymuş, bırakın bunları. Allah'a uyun, sünnetine uyun. Başka da yok. Gidin emin olun o mezhepler diyen kişilerle konuşun. Sıkıştıkları anda diyecekler bir gidip sünnete bir bakalım yine. Kur'an'a bakalım. Yani ne yapmışlar bunları kendilerine sanki birer put yapmışlar, önlerine koymuşlar. Onları geçip Kur'an'a ulaşamıyorsun. Onları geçip Resulullah'a ulaşamıyorsun. Peygamber döneminde mezhep mi var mıydı? Peygamber döneminde mezhep var mıydı ki? Şimdi bizim önümüze set gibi girmişler. Peygambere ulaşmaya çalışıyoruz, önümüze engel oluyorlar. Sünnete ulaşmaya çalışıyoruz, önümüze engel oluyorlar. Neymiş? Beni geç. Seni geçmek zorunda değilim. Ben senin üzerinden atlıyorum. Budur. Başka da yok. Teşekkür ettik.